Köftesi. Bir buçuk su bardağı ince bulgur, yarım kilo dana kuzu karışık kıyma, bir adet kuru soğan, yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, kuru reyhan, tuz, karabiber, pul biber, süslemek için maydanoz ve kuru reyhan. Evet, harput köfte için ağlamaya başladık.
Evet.
Yani soğanı ne kadar zedelerseniz o kadar ağlatıyor maalesef.
Evet.
Çok acıymış. Ben bile yanında kıyamam.
Çok acıymış gerçekten.
Ah canım benim.
<laughs>
Vallahi çok acıymış. Haklısın.
Ay, evet.
Ne yapayım? Şunu ölçeyim sana ben. Sen kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım ben.
Ya hem daha küçük gösteriyor. Tavırları da öyle. Şimdi aslında bu tam e, benim gördüğüm kadarıyla hani o kadar illeri gezdim falan. Tam bir anne yemeği. Ha, böyle anneanne yemeği.
Evet, evet. Aynen öyle. Ben böyle
Çok tecrübeli kadınlar hani böyle yapıyor.
aynen öyle. Ama ben böyle o tecrübeli kadınların yanında büyüdüğüm için hep
Kimden öğrendin?
annem, cici annem, kadim. Ona da buradan sevgilerimi iletiyorum gerçekten.
Benden de selam olsun.
Evet, size zaten bayılıyorlar.
Ay yerim onu.
Sürekli böyle kahve içerken, tam kahve saatinde
Ay en sevdiğim. Benden de çok selam olsun. Ee, inanılmaz tatlı bir kızınız var. Gerçekten bayıldım. Şöyle bir eşine yoğurtturacaktım. Öyle bayağı bir niyeti bozdum. Ama kendisi e, üzerinde giydiği şey ekranda böyle tarama yaptı. Hani gözünüzü böyle bozacaktı.
bilerek seçti bence. <laughs>
O yüzden son anda benim gazabımdan kurtuldu kendileri. Yoksa ona yoğurtacaktık. Sanki biraz daha istiyor. Hı?
Birazcık daha alalım. Çünkü bu köftenin özelliği aslında reyhan.
Evet. Buram buram. Evet.
Diğer köftelerden ayıran da bu. Fellaha da benziyor birazcık. Gerçi fellahta et olmuyor.
Şimdi sana ne vereyim? Su vereyim, tuz vereyim.
Evet. Tuz, karabiber.
Daha yeni evlisiniz. Çocuk falan yok.
Çocuk yok henüz.
Çalışıyor musun?
İki buçuk yıllık evliyim. Evet, çalışıyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Özel bir şirkette çalışıyorum, bir otomotiv firmasında.
Satış mı?
Yok, muhasebe.
Sa- sana kimse dayanamazdı zaten. <laughs> Alırdı arabaları. <laughs> Ayşe böyle çok inandırıcı bir şey tipim var yani. Ben böyle gelsem e, çok etkiliyor gerçekten satış elemanları. Hani böyle sen yalan söylemezsin yani arabanın özelliklerini kesinlikle neyse onu söylersin.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Eşin ne yapıyor?
O daha çok satış gibi. O yok, o e, farklı bir sektörde.
O da mı otomotivde? Hmm. Köftemiz çok güzel oldu. Tabii şimdi böyle az yoğurduğumuz için çok zorlanmıyoruz ama hani bu az dedim ya, bu tam bir babaanne yemeği.
Evet. Tabii büyük ailelere, büyük sofralara yoğrulur.
Onlar çok yoğurur. <laughs> Çok yoğuruyorlar. Hı hı.
Vura vura yoğurmaya devam ediyorum ben.
Bu böyle çok gücü olmayanlar için çok güzel bir yöntem. Ben de daha önce söylemiştim.
Aynen öyle. Bu bileklerle.
Ee, geçen ama yalnız e, hangi şefimiz hatırlamıyorum. Böyle her hafta bir şef alıyorum ya.
Evet.
Ne kadar et yoğrulursa, ben öyle bilmiş bilmiş söyledim böyle. Ne kadar yoğrulursa dedim o kadar iyiymiş. Hayır dedi. <laughs> Herkes bir şey söylüyor.
Bazıları evet dövmeye bile karşı bazı şefler etin suyunun çıktığını düşünüyorlar.
Hmm, evet.
Ama bu da bizim geleneksel yöntemlerimiz.
Sanki bence de yani. Sanki bence de öyle. Çünkü büyükler genelde böyle yapıyor, evet.
Anneanneler yanılmaz. <laughs>
<laughs> Kalabalık bir ailen mi var?
Evet, benim zaten annem dokuz kardeş.
Oo, maşallah.
<laughs> Evet.
Şey mi? Sıkı fıkı mı aile?
Maalesef onlar Aksaray'da, bir tek biz İstanbul'dayız.
Hmm.
Ama bir araya geldiğimizde bayağı büyük bir aile oluyoruz gerçekten.
Eşinin ailesi kalabalık mı?
Yok, onlar daha küçük bir ailesi var onun.
Hmm.
Ee, tamam.
Şuraya koyabilirsin.
Biz de üç kardeşiz. Ablam, abim. Bizim birazcık yaş farkımız var. Ben en küçükleriyim.
Sen belli böyle bir şey olmuşsun, böyle bir hmm, çok sevilmişsin, kazan dibi.
Evet.
<laughs> Sen öyle mi saklayacaksın onları?
Hı hı.
Ee, beze yapıp mı?
Böyle böyle bekletip daha sonra yapalım.
Ha evet, bence de.
Tamam.
Yoksa dolaba sığdıramayız.
Tamam, bunu bunu yayınlamayacağız o zaman, değil mi?
Böyle buraya koy.
Tamam.
Şimdi bu sosunu yapana kadar dolapta bekleyecek.
Tuz koyduk değil mi ona biz?
Nasıl koyduk?
Heyecandan.
Hı hı.
Tamam.
Sen elini yıkarken de ben sana burada e, tereyağını koyayım.
Tamam.
Çok güzel böyle unlu, koyu ravaklı bir sosu var. O reyhanlı böyle köfteler içine girdiğinde de inanılmaz lezzetli oluyor.
Evet.
Hakikaten iyi ki yaptık bunu.
Evet.
Ben de çok severim. Ama gerçekten ısrarla böyle bakıyorum, köfteyi seninle bağdaştıramıyorum. Helal olsun sana. Vallahi bak çok güzel bir yemek.
Ben böyle gerçekten ilginç ama eve gelip işten mantı falan açan bir tipim. Kimse inanmıyor buna.
Yok yok, şu an herkes inanmış olacak.
<laughs> Umarım inandırdım şu anda.
Un ne kadar koyayım?
Un bir kaşık, bir buçuk kaşık gibi yine yeterli olacaktır.
Sevdin mi bizim buraları?
Vallahi harika. Zaten geldim böyle çok değişik oldum. Çünkü ben dört sene burada okudum Anadolu Hisarı'nda ve buraya geleceğimi de bilmiyordum.
Nasıl? Nerede okudun?
Marmara Üniversitesi mezunuyum ben.
Aa, çok tatlı.
Evet.
Ne güzel bir yerde okumuşsun.
<laughs> Çok güzel bir yer. Gerçekten o konuda çok şanslı hissediyorum kendimi.
Benim evimin burada olduğunu mu bilmiyordun? Biz seni alınca buraya gelince şaşırdın.
Bilmiyordum. Evet, evet. Çok şaşırdım ve mezun olduktan sonra da gelmemiştim.
Hmm.
Bayağı uzun zaman oldu.
İstanbul'un yani e, bence hani bütün sahil boyunca öyle, hani nereden başlayalım? Ee, Üsküdar'dan başlayalım.
Aynen.
Hakikaten sahil boyunca eğer gelmediyseniz, İstanbul'da olup buraları görmeyenler var.
Evet, evet. Çünkü uzak kalıyor birçok yere ama
Ya çok şey kaybediyorsunuz. Yani vapurla falan gelin, gezin buraları.
harika bir yer ve çok bakir geliyor bana.
Çok. Hı?
Okurken de öyleydi. Diğer yerlere, diğer sahil şeridine hiç benzemiyor. Hala o eski İstanbul kokusu var burada.
Biber ve domates salçası karışık. Hangisi ağırlık olsun?
Biber ağırlıkta olsun. İki biber alalım.
Şu an vereyim mi?
Hı hı, alayım. Kokusu çıktı unun.
Köftemizi çıkardık.
Tamam. Sosum da olmak üzere zaten. Bu burada kaynarken.
Kıvamın çok güzel oldu. Birazcık kendine geldi böyle buzdolabında. Ben de sana yardımcı olayım.
Aynen öyle.
Böyle teker, sıkı sıkı tekerlek gibi yapıyorduk değil mi bunu?
Tamam. Evet.
Elazığ'da ki çok güzel, iyi yapıyorlar. Reyhan'ın bin türlü faydası var. Çok seviyorlar değil mi?
Evet. Evet, çok seviyorlar. Benim eşim Elazığlı dediğim gibi ailesi her yemekte kullanıyor yani çok seviyorlar.
Hı hı. Babası çok seviyormuş, az önce öyle söyledin.
Evet. Evet.
Onlar da seni çok seviyordur. Gelinim gelinim yapıyorlardır.
Ben de onları çok seviyorum.
<laughs> Şöyle ben şunu bırakayım. Takvimimize bakmadık bugün, bize takvim ne <laughs> söylüyor? Hemen yardıma geliyorum sana.
<laughs> Tamam.
Çok zor bir isim. Ee, bugün tarihte senin de çok hoşuna gidecektir bu. <laughs> Ee, Kadınlar Şukufezar dergisinde saçı uzun, aklı kısa deyimine karşı mücadele başlatmış. bin sekiz yüz seksen altıda nasıl yani?
Süper. Evet.
Ne demekmiş öyle o? Gerçekten hangi densiz söylemiş bilmiyorum ama bence de çok büyük e, saygısızlık e, etmiş kadınlara. Biz de hakkımızı aramışız. Karacaoğlan demiş ki her olur olmaza sırrını diyen boz bulanık çaya akmış gibi olur. Bebeğine isim arayanlar Selman huzur veren demek. Ee, kız ismi de Elvan rengarenk demek. Buradan alternatif olsun. Bakalım sen ne koyacaksın? Var mı aklında bir isim bir gün çocuğun olduğunda? Düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz artık. Yavaş yavaş iki buçuk sene oldu evleneli.
Hı hı. Ha, isim falan ne koyarız?
Ee, benim istediğim kız olursa Zehra ismini çok severim ben.
Hmm, ben de çok severim.
Eski isimler severim, evet.
Zeynep. Zeynep de çok severim.
Zeynep ablamın kızının ismi, o yüzden onu <laughs> koymam.
<laughs> Allah inşallah e, güzel günlerde olsun, büyütün, büyüyün, yuvanızı büyütün.
İnşallah. Evet.
İki el olunca biri büyük biri küçük oldu. Sanki böyle bana çok şişeceklermiş gibi geldi. Boyutunu çok hatırlayamadım harput köftenin.
İçinde bulgur olduğu için biraz şişiyor.
Şişer, evet.
Evet.
Gerçekten bayağı böyle şey iştahım kabardı şu an. Bu yemeği yemek istiyorum. Denemeyenler benim hatırıma yapsınlar. Şöyle bir reyhanlı köftenin tadına baksınlar.
Evet.
Çok beğeneceksiniz çünkü. Sosumuz da çok güzel.
Sosumuz oldu.
Gel atalım.
İçine atalım.
Bayağı bak koyu koyu olmuş.
Evet. Un koymayanlar da oluyor ama un böyle güzel bir kıvam veriyor. O yüzden ben koymayı tercih ediyorum. Bir kaşık da olsa.
Biraz suyumuz az gibi.
Olmadı ekleriz.
Gerekirse ekleriz.
Zaten salça miktarımız güzel.
Hı hı. Şimdi bir sonraki yemeği de çok beğeneceksiniz görsel olarak.
Görsel olarak evet güzel bir yemek. Sunumu da kolay bir de. Çok karıştırmayacağız çünkü dağılıyor.
Kız aferin sana kız vallahi. Annesi, annesi bayılmıştı. <laughs> Benim kızım nasıl yapıyor demiştir. Bak ciddi söylüyorum, çok gördüm yani. <laughs> Ee, yaş grubu da malum, hani beni ben Nurselciğim, böyle evin kızıyım ya ben hani. Hep böyle anneler teyzeler gelir yapar, helal olsun sana valla.
Teşekkür ederim.
Hem güzel hem yetenekli kız.
<laughs> Teşekkür ederim.
O zaman e, harput köftesini bir daha izleyin sevgili konuğumun. Ben buraları hazırlayayım, sonra ikinci yemek gelsin.